Arkadaşlar kanallar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizinle birlikte Brookhaven macerası çekeceğiz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Morali sevenler videoya abone olsun. Ya like atsın, abone değil. Bu, bu muydu lan? Neyse bilmek. Arkadaşlar biz neydik? Heh, biz işimiz asker mi? Heh, asker. Şimdi asker olma yerine gidiyoruz. Lan asker ol, kafam gitti ya. Yeni ev alalım. Yeni ev alalım, öyle gidelim bence. Bas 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 bas. Lan bur alınır mı neyse. Bizim güvenli olmamız için hangi ev olacak? Nerede lan o ev? Ben mi geçtim? Heh. Arkadaşlar biz bir askeriz. Lan bu kim? Evimin kapısına girmeyin. Bu bana özeldir. <laughs> Ama ben özel yapabilirim ki. Lan niye oyun kas? Lan çok kasıyor. Evimizin rengini siyah yapalım. Biz siyah severiz. Arkadaşlar benim üç takımım var. bir G S, iki Fenerbahçe, üç B J K. Arkadaşlar ben çünkü çok sinirliyim. Neydi Spark Park bir şeydi pardon. Arkadaşlar tam anlayamamıştım. İşte o takım bizi dört bir yendi ya. Şu an çok sinirliyim. Dün yendiler. Şu an sinirliyim. İnanılmaz derecede. Ne yapabiliriz? Lan arkadaş Allah'ım. Lan en kolayı şu. Heh. Ara, ara ya. Lan. Error kafa. Lan. Çekilin zaten sinirliyim. Lan kafanızı kırarım ha. Kafanızı bununla kırarım.
Oha! Niye orada duruyorsun lan? Ne oluyor lan burada? Oğlum çocuk niye böyle duruyor? Ben geldim lan buraya, kaçma. Oğlum. Gıcık ya. Ulan ben seni yapmazsam olmaz o iş. Lan uçtum lan. Oğlum sen bekle. Oğlum acımayacağım lan sana. Vur. Ulan seni fırlatma. Bak nasıl kaçtı. Benden kaçacağını mı sanıyorsun oğlum? Bak ben bir yaparım kaçamazsın. Şimdi sen tokatını yemek ister misin? Bak seni yanına gelirim. Şöyle alırım. Kafana da böyle vururum. Vuramadım lan. Neredesin oğlum sen? Benden kolay kaçamazsınız lan. Neredesin lan? Bak biliyorum. Biliyorum kaçmak diye bir şey yok. Arkadaşlar şuraya girip size bir şey söyleyeceğim. Lan şuraya girip buradaki şeyi seçerseniz ona bir tane tuş çıkacak. Böyle ona basacaksınız, çok hızlanacaksınız. Çok da değil de yarım hızlanabilirsiniz. Şu an ben çok hızlı koşuyorum. Neyse arabamızı çağıralım. Lan ne oluyor? Bakalım kimler varmış merak et. Hiç kimse. Arkadaşlar size yöntem göstereyim mi? Lan ulan kafasız. Kafası demiyorum, özür dilerim. Pardon. Sinir etti beni. Haydi be. Lan ben senin şeyini attırmadım mı? Bak arkadaşlar buraya da basıp böyle attırabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bilmeyenler için. Yine de bilenler de unuttuysa onu da söyleyeyim. Yani önceden bilip unutmuşlar. Onu da, onları da söyleyeyim. Ben nereye gidecektim? Ya kafam gitti. Neyse evime gideyim de yatayım. Uykum geldi.
Lan dur dur. Lan dur. İlla beni sinir ediyor. Boşuna tas lan. Boşuna tasarruf olmasın diye. Bura kapanmış. Şurayı da kapatalım. Burada bir alakası yok. Buraya çıkma kalsın. Yok, burada kapalı kalsın. Bu ne lan? Soba. Soba da kalsın. Sobayla alakası var. Ya biz şu askerlik yerini de kapatalım. Lan ışığı nerede? Ha? Bismillah. E biz buraya niye geldik? Aga be. Hayallerim hep bundan olmasıydı. Premium yok. Ama bir gün premium olacaklar. Gelin lan buraya. Arkadaşlar, size bir gizli yer göstereyim mi? Nasıl? Yok, yer göstermeyeceğim gizli yer. Size bir yöntem göstereceğim. O taktiği herhalde unutmadıysam. Oo, tam o taktiği yapacak yerdeyiz. Çok taşlıyız arkadaşlar. Lan ne oluyor? Oğlum bak ben mafyayım ha. Pardon, ne mafyası, polis. Oğlum siz kaşındınız. Arkadaşlar ilk önce bize şu gerek. Merdiven. Nerede? Bak şöyle koysak olur mu? Bir bakalım. Hadi bismillah. Buradan şöyle biz lan. Arkadaşlar biz zıplayabilsek iş tamamdır. Ya arkadaşlar ben tam değilim. Sizin için birkaç gün sonra veya veya yarın olabilir. Sizin için Roblox videolarını devam ettireceğim. Heh, tamam. Bismillah. Allah'ım inşallah olur. Çünkü çok sinir... Lan ya Allah. Allah. Lan böyle değildi. Şimdi hatırladım. Ben yanlış yapıyorum. Bak şurada mıydı lan? Heh. Tıkladık mı? Tıkladık. Tamam, iş tamamdır. Şu an burada. Ondan sonra buraya Evet. Buraya da geldik. Buna tıkladık mı? Tıkladık. Evet. İşi tamamlayacağız. Dur bir dakika, o değil. Arkadaşlar iki dakika beklememiz gerek. Arkadaşlar bakalım iki dakika dolmuş mu? Hep bir dakika kaldı. Bak hatırladığım kadarıyla şu mu evde? Ben yanlış yere geldim. Bundan sonra size ama onu, şimdi bunu yapmam gerek. Arkadaşlar hatırladığım kadarıyla şu evde. Eğer değilse aklınıza helal edin. Hatırladığım kadarıyla oluyor çünkü. Hadi kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, on, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Allah'a şükür. Bak ark Allah'ım bu değil ya. Lan Bismillahirrahmanirrahim. Ben burada bakalım gittim. Bu ev değil. Arkadaşlar sizin sayenizde. Şaka yaptım şaka. Özür dilerim, size şaka yapmak istedim. E şimdi hangi evde onu bulmam gerek. Onu bulayım da ondan sonra arkadaşlar ben geri yaparım.
Ya o ev şu muydu lan? Evet buydu. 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 Lan ulan ya. Neyse. Şimdi dokuz dakika mı bekleyeceğiz? Neyse arkadaşlar. Ee, ne yapacağım? Ya. Arkadaşlar dokuz dakika bekleyelim. Lan oyun kafayı yedi. Sen Galatasaraylı mısın? Al seni zengin edeyim. Şaka yaptım. Arkadaşlar inşallah güzel bir gün geçiririz. Demeye kalmadı. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Ağaçlar error kafa. <laughs> Lan oğlum çok çok şey. Işıkları mı açsam? Lan niye hata kodu? İnternet kesilmiş. Lan beni sinir mi edeceksin? İnternet niye kes? Lan beni sinir etmek için gelmişsiniz siz. Neyse. Ne oluyor lan, beni bırak. Oğlum ben erkeğim lan. Beni bırak. Lan beni bırak, ben erkeğim lan. Ben erkeğim oğlum. Bırak lan. Bırak lan beni. Oğlum sen bekle lan. Lan. Ya. Hayır. Oyun nedense kafayı yedi arkadaşlar. He doğru ya. İnternet geri geldi, o da şey oldu. Geri girelim babimize. Baba broke lan. Baba bin dokuz yüz beş G S.
Aa baba oyunda. <laughs> Yine aynı kişi. Doğru ya, yine aynı server'a girdim. Sinirli ya. Yarabbi yarabbi. Allah şükür. Oğlum burada ne yaşanıyor oğlum? Bak burada ben varım ha. Abi tamam la. O sırada ben. Abi tamam bir şey demek istemiyorum. Ben kabul etmem kolayca. Şu anlık bir şey yok. Oğlum sen beni sinir mi? Oğlum ben acımam lan. Küçük bir girdik. Oğlum bak. Benim kuyum budur arkadaşlar. Şuydu herhalde. Bu değilse aklını helal etsin. Diğer kişiler. Böyle acımam ben. Ben acımam abi. Arkadaşlar normalde benim gerçek ismim iki yüz abone de söylerim. iki yüz abone. Sadece iki yüz abone. Onu da söylerim ben. iki yüz abone olur olmaz size söyleyeceğim. Gerçek ismini nereye gidelim? Buraya çıkalım. Videomuzu bitirelim. Ve görüşürüz arkadaşlar. Videoyu ve kanalımız kanalımdakileri izlemeyi unutmayın. Videomu ve videomu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar size.